Reytingler tutmayınca kaos yaratmak mı? İstatistiklerde çok dikkat çeken birinin üzerine oynamaları. Bana pek de sürpriz olmadı ne yazık ki. Fragmanı izlerken sıradan bir bulaşık makinesi markasının tanıtımını izliyor gibiydim. Her ne olursa olsun Çağatay'ın sevmeyeni çok fazla evet ama yarışmanın izlenebilirliğini artırıyor bence. Sağa sola laf atıyor, demoralize ediyor, taktik yapıyor, en önemlisi yemek yapıyor, istatistikleri yüksek. Tabii ki yaratmaya çalıştığı ortam herkesi rahatsız ediyordur, yaptığı şakalar, makaralar çoğu insanı irite ediyordur. Mehmet Şef'in resmen lise iki öğrencisinin arka sırada dersi kaynatmasını yakalamış gibi Çağatay'ı azarlaması gerçekten yersiz duruyor. Çünkü önceden Çağatay'ın her hareketine gülerek zaten bu duruma gelmesine sebep olup sonra da birden azarlaması garip geldi. Fragmanı izlerken ben utandım. Tamam, programda geçen neredeyse çoğu olayın kurgu olduğunu biliyoruz. Tıpkı diğer yarışmalardaki gibi, reyting için yapılan belli başlı tiyatrolar, dümenden kavga etmeler falan yani. Bunu belli bir düzeyde tutarsanız kimse mevzuların gerçeklik dışı gözükmemesinden dolayı pek fazla eleştirmez sizi veya göze batmaz. Peki sen ne yapıyorsun? Joker hareketleri sürekli tekrarlıyorsun, jetonları tüketiyorsun. Programın alay konusu olmasına sebep oluyorsun. Program biraz stabil mi gidiyor? Getirin Mehmet Şef'i. Yarışmacı azarlayacak. Reytingler mi düşüyor? Hiç problem değil. Somer Şef birisine biraz laf sokacak. Ve tekrar reytingler tavan. Bravo. Gerçekten çok farklı hissettik izlerken. İnanılmazdı ya. Neydi abi o öyle? Çağatay'ın Mehmet Şef'in üstüne yürümesi falan. Abi harika ya. Kaos en sevdiğim. İnanın bana hiç gerek yok jüri önünde yemek yapmaya çalışan insanların gayreti, heyecanı, sinir stresi zaten her türlü izleyiciye geçebilecek türden olaylar. Programda görmek istenilen asıl olay, yarışmacıların duygularından ziyade yaptıkları yemekler. Şahsen ben, bir insanın kısa bir zaman zarfında verilen imkanlarla ne tür işler yaptığını merak edebilirim.
Jüriye yemeğini beğendirebilecek mi, kaçıncı olacak gibi şeyler beni o programda tutabilir. Tabii jüri gerçekçi yorumlar yaparsa ya da yersiz iğnelemeler yerine daha empati odaklı davranabilirse ama maalesef reyting önemli şefim. Yayının doğal akışı pek izlenmiyor, hareket lazım tribine girilince işte sürekli kendini tekrar eden izleyici sıkan bir programa dönüşüyor. Ne jüriye ne yarışmacılara güven kalmıyor. Her yıl Mehmet Şef'in iyi işler yapabilen yarışmacılarla kapışmasından artık sıkıldım. Her şey doğal akışıyla ilerliyorsa bile bu kadarı anlamsız. Şeflerin değişmesinin mahsuru nedir, onu da anlamıyorum.
Programın asıl olayı şefler sanılıyor. Bence alakası yok. İnsanlar emek ve gayret izlemek. Sonunda da bu emeklerin karşılığının alındığını görmek istiyorlardır belki. Programın çoğunluğu Mehmet Şef'in kibir abidesi hareketlerini seyretmemizle geçiyor. Gerçekten bazı yarışmaların miladı doldu gibi duruyor. Farklı bir şeyler denemek lazım. Veya en azından şeflere yeni roller biçilmeli. Bu kadar çok şahsi mevzulara girmelerindense yarışmacıları daha iyisini yapabilmeleri için öğütlemelerini beklerim. Çok konuşulan fragmanın ters köşe çıkacağını tahmin ediyorum. Genellikle böyle oluyor çünkü. Ne zaman fragmanda kavga havasını izlesek, yayınlandığında ortada kavgaya ait bir şey göremiyoruz. Bakalım, izleyip göreceğiz kavgamsı kapışmayı.